Efendim herkese yeni bir videodan, Rusya'nın kalbi Moskova'dan tekrar merhabalar. Yanımda bugün gene e, gazeteci, politolog, sosyolog Sayın Okay Deprem var. Putin kitabının yazarlarından bir tanesi. Daha önce kendisine Rusya'yı Yahudiler mi yönetiyor diye sormuştum. Ondan sonra Türk Birliği hayal mi diye sormuştum. Ve aynı zamanda Türk basını gerçekten var mı yok mu diye sormuştum. Kendisiyle yaptığım bu programı diğer konularını şuradan çıkacak yerden ulaşabilirsiniz ya da videonun sonunda çıkacak yerden ulaşıp seyredebilirsiniz. Çok enteresan şeyler anlatıyor Okay Bey. Okay Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Cem Bey, merhabalar.
Telegram kanalında da bahsediyorsunuz pek çok şeyden, haberler veriyorsunuz bize. Telegram kanalınız var ve kendisinin Telegram kanalını, benim Telegram kanalımı takip edin değerli dostlar. Çünkü YouTube bildirim göndermiyor iki yüz elli yedi bin takipçiye ve bu videolardan da sadece Telegram kanalından e, ulaşabilirsiniz bu videolara. Okay Bey, şimdi e, muhtemelen herkes bu sorunun cevabını Türkiye'de, daha doğrusu dünyada merak ediyor. Rusya'yı karanlık dönemden düzlüğe çıkaran, yeni Rusya'yı ayağa kaldıran Vladimir Vladimirovich Putin ve bu adamın kitabını yazan Türkiye'de bir sizsiniz, bir de Sayın Cenk Başlamış. İki, ikiniz yazdınız. Herkesin merak ettiği bu sorunun cevabı sizde saklı mı? Putin'den sonra Rusya, daha doğrusu Putin'den sonra Rusya'yı kim yönetecek?
Ee, şimdi bu çok önemli. Hem tarihsel, yakın tarihsel hem aktüel sorunuzun iki temel yanıtı var. Daha doğrusu iki görüş var bu konuda. E, tarafları ayıran, e, bu meseleyi tartışa gelen, ele alan e, geniş kesimleri. Birincisi, Rus tarihinde hep ola geldiği üzere buradan yola çıkmak suretiyle e, güçlü bir kişi, yani deyim yerindeyse masaya vur, yumruğunu vurmasını bilen, işte sözünü esirgemeyen, sert mizaçlı veya gerektiğinde sert olabilen, astım astı kestim kestik tırnak içinde vesaire vesaire. Böyle kişiler geldiği dönemlerde Rusya daim ileri giden, güçlenen, gelişen, dünyadaki ağırlığı artan, jeopolitik konumu vesaire bir görünüm sergiliyor. İşte buna çok örnek verilebilir tarihten. Büyük Petro'dan Büyük Katerina'ya, oradan işte birinci Alexander'a, Stalin'e vesaireye kadar. Yani kısmen Brejnev'e, tabii tırnak içinde söylüyorum. Bir de ikinci görüş var. Ha, bu arada birinci görüşe şunu da ilave edeyim tabii. Diğer bir taraftan da e, tersi şekilde Rusya'yı ne zaman ki çok karizmatik olmayan, çok e, karizmatik bir otorite olmayan, sosyoloji tabirle konuşacak olursak, e, çok ciddi bir ağırlığı olmayan kişisel açıdan, evet ister görünümsel, ister e, birikimsel, ister başka açılardan e, olsun.
Silik tipler.
E, yani E, o kalıbı, başkanlık kalıbını doldurmayan kişilerin olduğu dönemlerde, işte Kruşçev buna bir örnek mesela. E, farklı çarlar örnek verebilir. Nikolay, ikinci Nikolay başta olmak üzere. Rusya bu sefer tam tersi geriye giden, zayıflayan, güçten düşen, e, karizmasını biraz e, çizdiren, amiyane tabirle ve büyük yenilikler de yaşayan, yaşayabilen e, bir görüntü sergiledik ve sergiye geliyor. Yalnız bir de ikinci görüşü var. O çok daha enteresan, daha yapısal bir görüş. Onu ben destekliyorum. Benim dahil olduğum bir görüş. Nitekim bizim kitapta bu görüşü esas olarak de, e, dillendiren Sayın Cenk Başlamış. Yani onun diğer bir ifadeyle tezi bu açıkçası, benim değil.
Bu arada kitabı bulabilir mi izleyiciler?
E, İzleyiciler kitabı e, teorik olarak <laughs> demeyenes bulabilirler. Niye bunu böyle söylüyorum? Çünkü kitabın baskısı benim bildiğim çoktan tükendi. Ama bakmalarında etmelerinde fayda var. Biraz da belki kitap evinden kitap evine e, değişebilir kitap ilgili e, noktasına göre.
Anlıyorum.
Ama en son ben hatırladığım kadarıyla, takip ettiğim kadarıyla çok azalmıştı. Hemen hemen bitmişti. Son baskısı nüshaları pek çok yerde. Gene de bakmalarında belki de çok eğer okumak noktasında ısrarlılarsa kitabı bulmak ve bizzat kendini okumak yayın eviyle bile iletişime geçebilirler tabii ki.
Anlıyorum. Buyurun.
Evet, Cenk Başlamış'ın konuyla alakalı tezi şu. Bizim kitapta da tabii ki dediğim üzere dillendirilen, yazılı olan. Son tahlilde Kremlin'de kimin olduğunun, yani halka kimin gözüktüğünün hiçbir önemi yok. Veya zerre kadar bir önemi yok denilebilir. Bu Putin de olabilir. Bu e, Ivan da olabilir, Vadim de olabilir, Vladimir de olabilir vesaire de olabilir.
Sıra, sıradan bir Rus vatandaşı da olabilir yani.
Evet. Hatta en sıradan kişi bile olabilir. Çünkü e, Rus devleti çok e, oturaklı, çok m, kompakt ve çok tecrübeli bir devlet. Devletselliği, devletliliği diğer bir ifadeyle.
Devlet gelenekleri oturmuş, kurulmuş ve kolay kolay değişmeyen.
Evet, kuvvetli olduğu, çok kurumsal ve çok katmanlı, evet çok katmanlı, çok e, ciddi hedefleri olan, perspektif sahibi, dünya hegemonik mücadelesi içerisinde olan yüzyıllarda bir devlet. Yani dünyada devlet geleneğini iyi oturtmuş, kurumsallaştırmış e, ve bunu dünya global küresel mücadelede e, iyi kullanan, kullanabilen ender birkaç devletten bir tanesi. Bu tartışma. Dolayısıyla Rus devletinde kimin aday olduğundan ziyade başkanlığı veya kimin başkan olduğu, kimin halka gözüktüğünden ziyade esas olarak çok daha önemlisi onu destekleyen ilgili iktidar aygıtında çok büyük bir, bu arada Rusya'nın iktidar aygıtı e, Kremlin dediğimiz bizim bir e, yönetim e, muazzam büyüklükte, derinlikte, e, çeşitli katmanlarda bir hmm, nasıl söyleyelim ağ var.
Şimdi bu ağ e, içerisinde
Bu ağ bürokratlardan mı oluşuyor yoksa hem bürokrat hem iş adamlarından, herkesten oluşuyor?
herkes oluşuyor. Bürokratlar en başta tabii ki. Teknokrat, bürokrat, istihbarat, politikacı evet. Hepsi birlikte. Şimdi burada tabii ki e, tarihsel açıdan olduğu gibi bugün de farklı klikler, fraksiyonlar, görüşler, kesimler vesaire var. Tabii bunların bir yerde mücadeleleri var kendi aralarında. Bir yerde de herkesin kendi adayı var. Ama son tahlilde bir şekilde ne oluyorsa oluyor illaki bir, bir şekilde bir uzlaşma yoluyla bir şekilde birinin adayı ağır basıyor ve en nihayetinde yeni başkan arifesinde şöyle bu şekilde herkes belli o ilgili aday üzerinde e, uzlaşıyor. Yani uzlaşmak durumunda kalıyor diğer bir ifadeyle. Dolayısıyla ama o noktadan sonra esas şimdi e, meselenin mihenk noktasına geliyorum. Bir kere o aday üzerine uzlaşıldıktan sonra ve aday adayını diyelim artık yeni başkan olacak, yeni devlet başkanı koltuğuna oturacak kişi artık e, Rus devletinin imkanları çok, yani topluma, e, ülkeye e, hakim olma kanalları, mekanizmaları, gelenekleri çok kuvvetli, çok çeşitli, e, çok boyutlu. Bu konuda çok tecrübe profesyonel. Dolayısıyla hele günümüz koşulları dikkate alınırsa teknik, iletişimsel vesaire. İşte o noktadan sonra artık kimin olduğundan bağımsız tüm kuvvetiyle halk en kısa sürede en kitlesel e, biçimde ilgili devlet başkanının arkasına saf tutmaya dönük e, çok başarılı bir kampanya yaratmada çok uzmanlar ve tecrübeliler. Yani o kişi düne kadar kimse tanımasa bile onu neredeyse düne kadar ki geleceğim Vladimir Putin buna bir örnektir. Düne kadar ama bir gün sonra en azından yani bunu biraz sembolik olarak söylüyorum. Birkaç gün içinde bir, bir bakmışsınız tüm ülkenin onu tanıdığı, e, çok kısa süre içerisinde belki birkaç hafta birkaç ay içerisinde e, seçim bile yapmak suretiyle ülkenin e, onay verdiği bir kişi haline pekala gelebiliyor ilgili başkan veya başkan adayı veya çiçeği burnunda başkan.
Yani güzelleyip paketleyip halkın önüne sunuyorlar ve bunu alacaksınız diyorlar.
Tabii P R'ı kısacası yani buna şöyle bir e, nitelendirmede, betimlemede bulunabiliriz. Yani derin devlet de diyebiliriz buna. Establishment de diyebiliriz. Amerikan siyasi terminolojisini kullanmak suretiyle e, Rus devleti, derin devleti neyse establishment'ı karar aldıktan sonra o kişi ne yap eder? Devletin, ülkenin benimsediği, istediği prototipi oturtmak suretiyle işte çok güçlü, karizmatik, e, öncü, işte astı astı, kesti kesti söz dinlenen bir bu nokta temel faktör son tahlil şudur.
Evet.
E, o kişinin hakikaten de e, istenen, arzu edilen prototip oturmasının tek sihiri, tek formülü şu. Arkada onu destekleyenlerin o zamanki gücü. Yani genel olarak Rus devleti ilgili anda, ilgili tarihsel anda hem genel anlamıyla farklı temel sahalarda güçlüyse ama daha da önemlisi iradesi varsa, iradesi yeterli ise, iradesi, perspektifi ve motivasyonu güçlü ve üst seviyedeyse işte o noktadan sonra artık o ilgili kişi o kalıba oturtulur. Yoksa mesela hemen şimdi Putin'e gelelim örnek olarak. Şimdi bizim kitapta e, Cenk Başlamış'ın temel tezi olduğunu ifade ettiğim e, kısım tam da kitabın da en önemli odak noktalarından. Vladimir Putin'i doksan dokuz, doksan sekiz pardon e, yılından önce hemen hemen kimse tanımıyordu Rusya'da. Hemen hemen. E, yani F S B'nin yani Rusya Gizli Servisi'nin e, işte Federal Güvenlik Servisi'nin buradaki e, ismiyle e, direktör yani müdür olarak atanana kadar. Ondan evvel iki sene malum e, administrasyonu yani Rus yönetimi çalışmıştı Kremlin'de. Ondan öncesi de anlatacak olursak gene Saint Petersburg e, Belediye Başkanı Anatoly e, Sobchak'ın yardımcılarından, danışmanlarından bir tanesiydi. Ama o dönemde çok az tanınıyordu. Petersburg'da biraz tanınıyor tabii ki. Kısmi çevrelerde işte bürokrasi vesaire. O kadar ama.
Kitleler tarafından tanınan bir insan değildi.
Hiçbir şekilde. Artı tabii bu birincisi. Yalnız ikinci önemli bir nokta daha var. O da şu ki Putin'in yani e, eğri oturup doğru konuşmak gerekirse e, çok özel ciddi bir kariyeri de e, varsayılmaz.
Yok.
Yani devlet başkanı olmak için ciddi bir kariyeri yok.
Olmak için yok. Evet.
F S K G B'de ki tabii ki yetmiş beş yılından itibaren K G B'de olduğunu bildiğimiz için yani ciddi bir geçmişi var en azından. Örgütün son on beş on altı yılını tabii ki e, dahilinde. Ondan sonrası da var da e, yarbay yani rütbesi genel olmak bir tarafa. Ortanın da belki biraz altında. Ki malum o konumda, o statüde, rütbede ve üstünde olan o zaman tahmin edeceğimiz üzere yüzler, binler, belki on binlerce kişi var. Yani aday adayları. Çok daha belki karizmatik, çok daha fiziksel açıdan presentable, gösterişli, işte başka artılar olan vesaire vesaire.
Dünyayı daha iyi tanıyan.
Tabii tabii çevresi daha geniş olan ilişkileri vesaire ve benzeri. İkincisi e, Petersburg'da tamam ne belediye başkanı ne de kalkıp da bir Duma milletvekili veyahut da bürok, önemli bürokrat, tamam danışman ama
Ya aslında hiç olmayacak bir adamdı yani. Hiç başkan olmayacak bir adamdı.
e, bir hatta şöyle bir e, gerçek diyalog var. Onu aktarmam e, gerekirse tam da e, doğru yerde. E, Boris Yeltsin'le ilk tanıtıldığında yani ilk tanışmalarında şey söylüyor. E, ya gıyabında mı ya suratını birisine herhalde böyle fısıldar misali. Ya bu adam çok ufak tefekmiş. Hani Rus devlet daha böyle görkemli, uzun boylu. İşte Yeltsin zaten uzun biri biliyorsun, biraz hacimliydi Boris Yeltsin.
Evet.
E, Putin tabii e, sportif vesaire ama e, az çok e, kıyaslamalı kısa boylu.
Normal bir insan yani bu.
Evet, e, ortalama boyu, belki ortalama biraz altında. E, Rus ortalaması göre düşündüğümüzde boyu. İşte biraz daha ince yapılı vesaire. Hmm, yani görünümsü olarak ister surat ister e, endam vücut son derece mütevazı. Sıradan yani. Ama fazlası sıradan. E, diğer yönlerini zaten tekrarladık, anımsattık seyirciler açısından. Dolayısıyla şimdi böyle birinin iki sene içerisinde, bu arada iki sene derken doksan sekiz ile doksan dokuz arası bir artı eksi işte bir küsür sene F S B'nin başkanlığını yapıyor işte e, direktörün daha doğrusu. Buradaki resmi e, e, adı itibariyle müdürlüğün. Sonra başbakan oldu, hatırlayalım.
Evet.
doksan dokuz Ağustos olsa gerek. O andan devlet başkanı vekalet konumuna gelene kadar, yani vekili, devlet başkanı vekili daha doğru bir ifadeyle konumuna gelmesi için dört beş aylık bir süre geçiyor arada. Ağustos'tan doksan dokuz sonu hatırlayalım. Son, onun üstüne bir üç ay daha geçiyor. doksan dokuzda vekaleten, daha doğru ifade tam tamına, vekaleten Yeltsin yerine oturuyor. Ama o konumda üç ay sürüyor. iki bin yılının Mart ayında seçim yapılıyor ve Putin resmen devlet başkanı oluyor seçimle. Halk iradesinin sonucu. Şimdi düşünsenize dört beş artı üç ay. Bu kadar kısa bir süre içerisinde vekaleten devlet başkanı yapılmış. Ondan sonra da oy birliğiyle, yani halkın oyuyla hakikaten de devlet başkanı olmuş. Bu nasıl olabilir bu kadar hızlı bir süreç? Çünkü bir şekilde düğmeye basıl, basılmış. Yani taraflar ilgili Kremlin'deki, Rus devletindeki veya derin devletin establishment'deki fraksiyonlar, işte ne bileyim, klikler bir de aday üzerinde nihayet şurada bu şekilde mutabık oldular, uzlaşmaya vardılar ve e, en önemli nokta da Rus devleti nihayet uzun bir karman e, e, bunalım ve karışık yıllarından sonra en az on senesi bulan tabii ondan öncesi de vardı perestroika vesaire, e, ciddi e, hedef sahibi, yani bir perspektif sahibi ve kararlı bir iradeli bir noktaya geldi.
Karışıklıktan sonra. Evet.
Gelmeye başladı en azından.
Evet.
Yoksa ekonomik açıdan bakınız, ekonomik açıdan siyaseten henüz çok kötü durumdalar Rusya iki binde. Yani o doksanların çöküntüsü üzerinde. Ülke nerede dağılmanın eşiğinde.
Şu anki Türkiye gibi aslında. Ekonomik anlamda dağılmış, eğitimli, donanımlı insanlar eğitiminden şikayet ediyor, kaç, ülkeden kaçmaya çalışıyor.
Ee, belki evet. Daha da kötüydü. Daha da kötü hatta. Andırıyor ama.
Bizde göçmenler ülkeyi karman çorman etti. Onlarda ise iç karışıklık, Çeçen, Çeçenistan tarafındaki savaş vesaire.
Tabii. Bir savaş var. Yani ülke çok kötü durumda açıdan.
Evet.
Daha da kötü bence. Daha iyi değildir. E, Türkiye'nin bugünkü e, duruma kıyasla. E, ama demek en önemli faktör bu tür durumlarda Rus devleti açısından e, o an ülkenin ekonomik başta olmak üzere sosyal, işte iktisadi, kültürel, politik alan, e, noktalardaki alanlardaki konumu gücünden ziyade devletin iradesi, perspektifi, kararlılığı ve motivasyonu. Devletin veya devletin has tabii ki merkezinin, omurgasının.
Evet.
Dolayısıyla bu iradeyi gösterdikten, e, oluşturduktan sonra artık o noktadan sonra son tarihi yineliyorum ve altını çiziyorum. Onun bunun mu olduğunun hiçbir önemi yok. Yani neredeyse hiçbir, hiçbir önemi yok. Ama tabii şunu da göz ardı etmeyelim. Yani eğer Putin o kadar da sıradan birisi olsaydı, yani biz teorik olarak olabilirdi diyoruz. Kitap da bu tezi, tezi işliyor. Yalnız burada bir noktada virgül var. O da şu. Yani kendini fazla geliştirmemiş, fazla yabancı dil bilmeyen, çok özel bir disiplin sahibi olmayan, fazla hitap yeteneği olmayan vesaire vesaire. Yani Putin'in baştan itibaren ama giderek de geliştirdiği şekilde bizim bildiğimiz, tanıdığımız artıları hiç olmasa, çok daha zayıf olsa, işte bir dolu hobisi, mobisi, ilgi alanları, e, büyük ihtimalle e, Rus devleti de, yani onu oraya getiren, e, konumlandıran, görev veren e, yapılar, gruplar, o ortak irade, ortak akıl ne dersek diyelim, e, devam etmeyebilirdi onunla. Büyük ihtimal devam etmezdi. Bir dönem, en fazla iki dönem. Ne olursa olsun gene birini çıkartırdı. Aday mı yok teorik olarak.
Dolayısıyla bu demek ki Putin de bir şekilde şurada bu şekilde hızlıca o kalıba girdi, adapte oldu ve fazlasıyla doldurdu bir noktadan sonra ve doldurmaya devam ediyor.
Ve kontrol altına aldı muhtemelen.
Tabii yani artık kendi hakikaten de öznel iradesi, konumu, belirleyiciliği, sübjektif yönleri, artıları giderek belirleyici noktaya da gelmesini, belirli noktaya kadar tabii ki bir yere kadar sağladı. Tabii uzun bir süreç içerisinde. En son bugüne geldiğimizde, yani Putin'den daha doğrusu yakın geleceğe, sorunuz odak noktasına, işte kim gelecek noktasına şu ana kadar söylediklerim bir yanıt niteliğinde kabul edilebilir. Yani Putin tabii ki
Tabii Putin ölmeden önce ani bir ölüm sonrası baş, gene e, Rus devlet aklı şeye girebilir. Ne derler? Devreye girebilir. Ama Putin ölmeden önce kendi halefini,
bak şu anda bir e, aday gözükmüyor. Yani şu an Rusya'da herhangi birine söylense, anket yapılsa aman kesin şudur, büyük ihtimalle şu denemez. Ya çok parçalı, bambaşka isimlerin gözüktüğü bir sonuç çıkar kamu, ilgili kamuoyu yoklamasında ki öyle bir hava var sanki, ya da hakikaten de hemen hemen şey denilebilir mi?
evet.
Çünkü böyle bir tablo yok. Bu şu da anlama geliyor büyük ihtimalle. Birincisi Putin bana kalırsa devam edecek. En az bir dönem daha. Çok büyük ihtimalle. Gene tabii ki yüzde yüz değil, kimse son ana kadar tahmin edemez bunu ama yani, e, emin olamaz. İkincisi ama ondan sonra yine çok büyük olasılıkla en de sonunda bırakacak, bırakmak durumunda kalacak yaştan itibaren, yaş haddine itibaren.
Merak ediyorum izleyiciler ne diyor bu konuda? Acaba Vladimir Putin sonrası Dimitri Medvedev göreve mi gelir? Yoksa e, Rus devlet aklı e, Vladimir Putin so- e, sonrasında başka bir kişiye mi vizyonu e, sunar, insanların beğenisine sunar? Çok merak ediyorum.
Medvedev e, aslında gel, gelinen nokta itibariyle fena bir isim değil. Çünkü e, Medvedev hatırlayalım daha liberal kanadın temsilcisi gibiydi.
Liberaldi, sonra Şahin oldu kendisi.
Evet, şu an Şahinleri oynuyor. Yani son bir buçuk yıl, en az bir buçuk yılı var. Fazlasıyla hatta. E, dolayısıyla yani o da tabii onun girdiği, girdirildiği kalıp daha doğrusu. Ona öyle bir misyon verildi tabii. Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı olarak aynı zamanda biliyorsunuz.
Evet.
E, eski konumda malum. Dolayısıyla yani şu anki Medvedev şu an konjonktüre çok uygun.
Evet.
Dolayısıyla buradan hareketle pekala Medvedev'in olma ihtimali yok değil. Hatta bir yere kadar da yüksek denilebilir. Ama gene ben e, aynı yere geliyorum sonuç namına. O da şu ki e, bu irade devam ettiği müddetçe en başta vurguladım o iki bin yılın iradesi ki bu an şu an çok daha güçlü gözüküyor.
Bir de Okay Bey, o dönemin şartlarıyla bu dönemin şartları bambaşka artık. Yani o dönemde bir kaos ortamı vardı. Alkolden müzdarip bir başkan, çeteler, başa, başa çıkılmıyordu.
E doğru.
İnsanlar ülkeden kaçmaya çalışıyordu bir şekilde. Ekonomik şartlar yüzü, yüzünden. E, yasalar tam oturmamıştı. Tam bir kaos ortamıydı. Yani Boris Yeltsin de zaten öyle bir kaosun üstüne geldi. E,
Benim demek istediğim şu, doğru kesinlikle.
O dönem Rus devletinin imkanları çok daha sınırlı olmasına rağmen düşünün bakın, Savunma Bakanlığı'nın beş milyar dolarlık bir bütçesi var yıllık. O zaman bugün altmış yetmiş belki seksen milyarlara da koşuyor yıllık. Kıyasa bakın yani. Resmen sınırda yani. O savaşı güç bela kurtardı malum. Çeçenistan lokal savaşı. Bugün olanaklar, imkanlar sınırsız neredeyse. Dolayısıyla bugün demin vurguladığımız, aktardığımız o tarihsel e, öyküyü, başarı öyküsünü çok daha rahat, çok daha kolay, hızlı yapabilecek durumdalar. Mesela çok ufak biraz doğrudan örnek olmasa da yakın Mişustin mesela şu anki başbakan.
Siz hala siz hala devletin e, devlet aklı daha doğrusu derin devletin bunu yapabileceğini e, öne sürüyorsunuz. Ben de şeyi demeye çalışıyorum aslında. Yıllardır Putin başta ve kendi kadrolarını oluşturdu. Ve bu kadroları oluştururken yanında Dimitri Medvedev gibi isimler de vardı. Yani benim de demek istediğim belki bu isimler Rus derin devletine bırakmayıp bu seçimi kendileri ortaya başka bir insanı koyar.
Hı hı. Hı hı.
Veyahut da kendisi Dimitri Medvedev.
E, bu paradoksal bir varsayım.
Evet.
E, şu an kim var kim yoksa tırnak içinde derin devletin ya bir tezahürü, görünümü ya temsilcisi.
Evet.
Hepsi iç içe dış içeler yani grift anlamda ilişki halindeler. Kimse derin devlete, establishment veya devletin çekirdeğine bağımsız, aykırı değil. Ne Putin ne Medvedev vesaire. Mesela Mişustin, onu söyleyecektim. Şu anki başbakan.
Evet.
Düne kadar da kimse tanımıyordu.
Aynen.
O kadar yıl hem devlet başkanlığı yapmış hem kaç dönem başbakanlık, başbakanlık yapmış. Ondan evvel konum zaten belli ki akademik kariyeri de var, profesör vesaire. Medvedev bin konuma tak diye gelmedi mi? Medvedev'i sürküle etmek pahasına. Yani bugünden yarına adeta ne oldu? Toplumdan bir çıt çıktı mı? Ne kadar güzel oturtuldu o kalıba onu getirenler tarafından. Atamayla.
Sergey Sobyanin bir belediyecilik geçmişi yok.
Tabii.
Bir anda belediyeci oldu ve yıllardır da Moskova'yı idare ediyor.
Tabii. Bu e, pozitif olarak verdiğimiz örnek ve negatif var. O da şu. Gene aynı devlet istedikten sonra o ilgili aşamaya, ana kadar yüz binlerce belki milyonlarca kişi tarafından sevilen, beğenilen bir kişi bile harcayabilir. Bir, bir e, tılsımda veya bir hamlede. İlk örnek, en yakın örnek Prigojin.
Evet.
Prigojin bugünden bir gün içerisinde, bir saat, bir saat içerisinde veya bir olay vesilesi kayboldu mu, kaybettirildi mi? Öldü veya ölmedi ayrı konu. Ama ne olursunuz kaybettirildi veya e, öldürtüldü vesaire.
Artık yok. Yani sahnede yok.
Evet, ortadan kaldırıldı. Bu kadar. E, bunun gibi çok örnek var. Yani yakın zamanda ama en çarpıcıları ve aktüelleri bunlar.
Anlıyorum Okay Bey.
Dolayısıyla e, kimin geleceğinin önemi yok. Son tahlilde bir yere kadar. E, o aday adayları illaki var. Olmasa bile bulunur. Bir gün içinde bile bulunabilir. Önemli olan ama o adayın ilgili e, prototipi yani e, rolü doldurup doldurmayacağı. Ama dediğim gibi bugünkü Rus devletinin gücü ortada. Yani imkanları iki bin yılına kıyasla çok daha fazla, çok daha e, geniş ve kuvvetli. Dolayısıyla e, o zaman bunu yapabildiğine göre Putin'i neredeyse sıfırdan devlet başkanı e, yarattığına göre şu an alasını yapar.
Şu anda da yapabilir diyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, bizleri Telegram kanallarımızdan takip etmeyi unutmayın.
Rica ederim.
Haberler de veriyoruz ve aynı zamanda da yeni videoları oraya link olarak yüklüyoruz. Ee, o yüzden mutlaka Telegram kanalını takip edin. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Takipte kalın. Paka paka.